23 Nisan coşkusunun yaşandığı yerlerden biri de Antalya'ydı. Yüzlerce yabancı çocuk bayram sevincini düğmeli evleriyle ünlü Sarıhacılar Köyü'nde yaşadı.
Сторам на църна
18 ülkeden 300 çocuk.
и пак при тебе ке дойда.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelen yabancı çocuklar Akseki ile özdeşleşen düğmeli evleri ziyaret etti. İsmini depreme dayanıklılığı artırmak için taşların arasına konan ahşap malzemelerden alan düğmeli evlerle yabancı çocukların görüntüsü tam fotoğraflıktı. Misafir çocuklar geleneksel şarkılarını köy meydanında toplanan Aksekili çocuklarla beraber söyledi.
İşte burada Romanya'dan gelen çocuklar ve Türk çocuklar, ama Roman çocuklar Türkçe şarkılar söylüyorlar. Akseki'de, Akseki'nin dağlarında bugün bütün dünya çocukları hep beraber eğleniyorlar.
Ами аз мисля, че също е много хубаво да сме всички
Burada bir Türk köyündeyiz. Çok mutluyum. Bu mutluluğu tüm çocuklarla paylaşıyorum. Burası çok güzel. Bu köyü çok beğendik. Türk arkadaşlarımız oldu.
Misafir ülkelerin çocukları geleneksel danslarını sergiledi.
Bir ananın iki oğlu, bir ağacın iki kolu, o da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye.
Oyun oynuyorduk. O bana çağla verdi. Ben de ona çağla verdik. Arkadaş olduk.
23 Nisan Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu tarafından biraz farklı kutlandı. Bakan Müezzinoğlu hasta çocuk